Ben Doktor İrfan Karatutlu. Kahramanmaraş doğumluyum. Kahramanmaraş'ın Dükkanönü mahallesindenim. İlk ve orta tahsilimi Kahramanmaraş'ta Albayrak İlkokulu ve Kahramanmaraş İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Tıp Fakültesini, ardından da fizik tedavi uzmanlığımı yaptım. 30 yıldır Kahramanmaraş'ta doktorluk yapmaktayım. Kahramanmaraş merkezde yaşıyorum ve 30 yıllık hekimlik yapıyorum. 58 yılımın hemen tamamı kendi şehrimde geçti. Bu şehrin bütün sokaklarını, bütün caddelerini bildiğim gibi bu şehrin bütün sorunlarına hakimim. Muhakkak ki bu sorunların içerisinde çözümlerin de nasıl olacağı noktasında kendi mesleğimde olduğu gibi çözümler de üretebiliyorum. Biz şehrimizin daha yaşanabilir olması için birçok çözümler üreteceğiz. Sizden Deva Partisi listesinden Cumhuriyet Halk Partisi 2. sıra adayı olarak oylarınızı istiyorum.
Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek.